Allah'ın ismiyle Resulullah'a salat ve selam ile duama başlarım ve şeytanın şerrinden ona sığınırım. Allah'ım fakirlikten, cimrilikten, korkaklıktan, tembellikten, hilekar dosttan, kabir azabından, faydasız ilimden, ağlamayan gözden, sıkıntı ve hüzünden, ürpermeyen kalpten, her türlü hastalıktan, hayatın fitnelerinden, borç altında kalmaktan, kabul olmayan duadan, doymak bilmeyen nefisten, ihtiyarlıktan, ele avuca düşmekten, zalim olmaktan, zulme uğramaktan, isyan ettiren fakirlikten ve azdıran zenginlikten, geçmişe kederlenmekten ve geleceğe kaygılanmaktan sana sığınırım. Ey Rabbimiz! Bize dünyada ve ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, yaşamım hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Ölümüm hayırlı olduğu zaman da beni vefat ettir. Allah'ım, beni ilmimle zenginleştir, yumuşak huylulukla ahlakımı güzelleştir, bana takvayı ihsan et. Allah'ım, bizi bu dünyadan şehadet ve iman ile çıkar. Ey Rabbim, bana cennetin kokusunu duyur ve onun nimetlerinden nasiplendir ve bana ateşin kokusunu duyurma. Allah'ım, bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman olanlardan, sabreden ve şükredenlerden eyle. Allah'ım, küçük ve büyük işlediğim ve işleyebileceğim açık ve gizli bütün günahlarımı bağışla. Allah'ım, günahlarımı bağışla, kalbimdeki öfke ve kini gider, beni saptırıcı ve azdırıcı fitnelerden koru. Ey Allah'ım, senden sürpriz hayırlar diler, beklenmedik şerlerden sana sığınırım. Ey kalpleri evirip çeviren yüce Allah'ım, kalplerimizi sana itaat etme yönüne doğru çevir. Allah'ım, ayrılıktan, nifaktan ve kötü ahlakın her çeşidinden sana sığınırım. Allah'ım, nefsimin cimriliğinden, israf etmesinden ve vesveselerinden sana sığınırım. Allah'ım, bize hakkı hak olarak göster ve ona uymayı nasip et. Allah'ım, bize batılı batıl olarak göster ve bizi ondan sakınmaya muvaffak eyle. Allah'ım, benim için takdir ettiğin her şeyin sonunun hayır olmasını dilerim. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Allah'ım, dinimizi selamette kıl, imanımızı kalbimizden alma, bize merhameti olmayanları üzerimize salma. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e mağfiret et, ümmeti Muhammed'in kusurlarını ört.
Allah'ım cismimi sağlam kıl, ismimi iyiler defterine yaz, iyilerin kalplerine beni sevdir. Allah'ım zalimlerin şerrinden beni koru ve münafıkların hilesinden beni uzak tut. Allah'ım ilmimi çoğalt, hidayet verdikten sonra kalbimi batıl inançlara kaydırma. Allah'ım yöneticilerin zulmünden, şeytanın hilesinden ve lisanın hatasından sana sığınırım. Allah'ım kalbimi nifaktan, amelimi riyadan temizle. Gözlerimi hain bakışlardan uzak kıl. Allah'ım kazancımı helal kıl. Beni kanaat ehli yap. Benden razı olmadıkça beni dünyadan çıkarma. Ey Rabbimiz! Bize sabır, cesaret ve sebat ver. Kafirlere karşı bize yardım et. Allah'ım kendisiyle peygamberliği sona erdirdiğin ve şefaat salahiyeti verdiğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme rahmet et. Rabbim nefsimizi bize musahhar kıl. Onun bizi saptırmasına fırsat verme. Allah'ım tövbe ile kalbimi yumuşat. Onu taş gibi katı kılma. Rabbim yalnız sana kulluk eder, yalnız senden medet umarız. Ey Rabbim ben zayıfım, beni kuvvetlendir. Ben zelilim, beni aziz kıl. Ben sana muhtacım, beni rızıklandır. Ey Rabbim bize dünyada da iyilik, güzellik ver. Ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey Rabbim nice yüzlerin beyaz, nice yüzlerin kara olacağı günde yüzümü nurunla beyaz kıl, nurlandır. Rabbim bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Rabbim kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden sana sığınırım. Ey Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi kaydırtma. Bize tarafından rahmet bağışla. Rabbimiz unutur veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Allah'ım senden emniyet, selamet ve yardım dilerim. Ayrıca senden cehennemden korunmayı isterim. Allah'ım Kur'an-ı Azim'in bereketiyle bizim imanımızı ölüm gelip çatıncaya kadar muhafaza eyle. Allah'ım bana uzun ömür, sağlam vücut ve gönül ferahlığı ver. Güzel neşe, bol rızık, emniyet ve huzur ver. Ey Allah'ım! Senden kalbimi marifet nuru ile ebedi olarak diriltmeni ve canlandırmanı istiyorum. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım! Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam et ve bizim arzularımızı kabul et. Allah'ım bizi İslam fıtratı ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzerine sabahat ve iman üzere yaşat.
Rabbim, cümle günahlardan, günaha yaklaşmaktan ve günahı kötü görememekten sana sığınırım. Allah'ım, ben senden razı, sen de benden razı olarak canımı al. Allah'ım, bize itaatinden öyle bir nasip ver ki o bizi cennetine ulaştırsın. Rabbimiz, bize yakınlık ver, içimize umut ver, sükun ver, dilimize dua ver. Allah'ım, senin sunduğun nimetlerle beslendik. Bizi öteki dünyada da onurlandırmanı umuyoruz. Allah'ım, ölmeden evvel tövbeyi ve ölürken rahatlığı bana nasip kıl. Hesap yerinde de kurtuluşu müyesser kıl. Ey Rabbim, cümle günahlardan, günaha yaklaşmaktan ve günahı kötü görmemekten sana sığınırım. Ey Rabbimiz, sen bizi doğru yola hidayet ettikten sonra kalplerimizi şek ve şüpheye meylettirme. Ey nurlandırıcı Allah'ım, zatının, sıfatının ve Habibinin sevgisi hürmetine beni nurlandır. Allah'ım, sana tevekkül etmemizi ve yönelmemizi bize nasip et. Çünkü sen merhametlilerin en merhametlisisin. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Ancak sen varsın. Sana tevekkül ettim. Allah'ım, Kur'an'ı bize cehennem ateşine karşı örtü, cennette arkadaş ve bütün hayırlı işlerde rehber eyle. Rabbimiz, kabirde, kıyamet gününde, mahşerde ve sıratta bizi perişan etme. Allah'ım, cehaletten ve cahillerle beraber olmaktan sana sığınırım. Ey her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeye şahit olan ve her şeyden haberdar olan Rabbim, bizi cehennem ateşinden koru. Ya Rab, kafirlerin, münafıkların ve zalimlerin kurdukları tuzakları başlarına geçir. Heveslerini kursaklarında bırak. Allah'ım, senden faydalı ilim, çok rızık ve bütün hastalık ve sıkıntılara şifa bekliyorum. Allah'ım, iman ve kesin inanışımızın ışığını çoğalt, tevfik ve yardımını fazlalaştır. Allah'ım, kabir azabından, göğüs darlığından ve çeşitli irade zayıflığından sana sığınırım. Allah'ım, senin hamdında yaşarım. Nefsime zulmettim, beni bağışla. Zira sen mağfiret edenlerin en hayırlısısın. Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş Müslümanlar haline getir. Soyumuzdan da öyle Müslüman bir ümmet yarat. Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme öyle bir rahmet et ki rahmetinden ona kavuşmayan asla bir şey kalmasın.
Allah'ım, taatlerimizi Kur'an sayesinde kabul et. Arzularımızı Kur'an sayesinde kabul buyur. Allah'ım, Kur'an ile içimi nurlandır. Kur'an'ın nuruyla gözlerimi nurlu kıl. Kur'an ile ahlakımı güzelleştir. Allah'ım, bize her türlü beladan, her türlü kazadan ve her çeşit hastalıktan afiyette kıl. Ey zorlandığım ve darda kaldığım anda tek kurtarıcım ve yardımcım, seni kusurdan tenzih ederim. Allah'ım, bize kardeşliğimize yakışır biçimde birlik, beraberlik ve yardımlaşma anlayışı ver. Rabbim, gaflet uykusuna dalarsak bizi şefkatinle uyandır. Bizi kendi halimize bırakma. Rabbim, rahmetinin sıcaklığı çocuklarımızın üzerinde parlasın. Bütün zararlardan onları koru. Ey Rabbim, anne ve babam beni çocukken nasıl terbiye ettilerse sen de onlara öylece merhamet et. Rabbim, beni gerçeğe eriştir. Beni zulümden uzak tut. Korkuyu benden uzak et. Allah'ım, hidayete erdirdiklerin, afiyet verdiklerin ve dost edindiklerinin arasına beni de dahil et. Allah'ım, helalinle beni haramından koru. Senden başka beni hiç kimseye muhtaç etme. Allah'ım, üzerimizdeki çirkin ve hoş olmayan kokuları gider ve günahlarımızı yok et. Allah'ım, bize cennet kokularını koklat. Onun nimetlerinden bizi rızıklandır. Allah'ım, dostlarının yüzlerini beyazlattığın günde nurunla benim yüzümü de beyazlat. Allah'ım, defterimi sağ tarafımdan ver ve benim hesabımı kolaylaştır. Allah'ım, bana sözlerin en güzelini işitmeyi ve ona bağlanmayı nasip et. Bütün ibadet ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Salat ve selamın en güzelleri Resulü Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun değerli, şerefli ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Amin.